İstanbul'daki Rizelilerin e, misafir olmaya devam ediyoruz. Bugün de sizin misafiriniz olduk. E, Kıran ailesi Rize'de e, bilinen, e, tanınan bir aile. İstanbul'da e, iş dünyasında önemli bir e, konumdasınız. E, bizler izleyicilerimiz için biraz daha e, net bilgi olması açısından e, öğrenmek istiyoruz. E, Kıranların İstanbul'daki hayatı nasıl başladı? Rize'den ne zaman göç etti aileniz İstanbul'a? Bu konuda efendim birkaç cümle alabilir miyiz?
Şimdi bizim e, göç etmemiz dededen. Yani babamın babası İstanbul'daymış. Yani yaklaşık yak seksen beş doksan sene evvel Rize'den geliş. Ondan sonra dedem vefat ettikten sonra tekrar babaannem Rize'ye dönmüş. bin dokuz yüz kırk beşlerde, kırk, kırk üçlerde, kırk beşlerde. Babam filan orada belirli bir zaman durmuş. Ondan sonra tekrar İstanbul'a gelmişler. Yani büyük bir kısım İstanbul'da geçmiş. Biz de İstanbul'da doğduk, İstanbul'da büyüdük ama Rize'yi e, tabii elimizden geldiğince unutmamaya çalışıyoruz. Elimizden gelince katkıda bulunmaya çalışıyoruz.